Tüm takvim okurlarına merhaba. Bugün Turkuvaz Medya bünyesinde gerçekleştirilen Yerel Yönetimler Zirvesi'ndeyiz. Zirveye birçok belediye başkanı katılıyor. Yerel yönetimler deyince akıllara C H P'li belediyeler geliyor ve bunların başında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Büyükşehir Belediyesi var. İki belediyenin de yönetiminde büyük sorunlar yaşanıyor. Konuyla alakalı Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu ve Mamak Belediye Başkanı Murat Köse ile görüştük. İşte iki belediye başkanının düşünceleri. Yerel Yönetimler Zirvesi'ne katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi ile alakalı birkaç soru sormak istiyorum size. Özellikle son dönemde suya yapılan indirimi e, protesto ediyor biliyorsunuz ki C H P'li e, Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve bununla alakalı da projeleri durduruyor. Yani bu projeleri durdurmasıyla alakalı ve tehditlerle vatandaşa gönderdiği tehdit mesajları hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii bizim önceki ay yaptığımız şey aslında Türkiye ortalamasının neredeyse iki katı olan bir su fiyatını Türkiye ortalamasına indirmekti. Yani işte baktığımızda yedi lira, sekiz lira, dokuz lira olan sular var Türkiye'nin değişik illerinde. Ankara'da ortalaması on sekiz liraydı. Biz bunu dokuz liraya indirdik. Aslında yaptığımız şey çok basit, sade bir şey. Geçen sene göre kıyasladığımızda geçen sene beş liraydı. Yani yüzde seksen artış yine var şu anda. Ancak tabii bahane üretiyor Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bugüne kadar hep zaten algı belediyeci yaptı. Gerçekten de algı üzerine yalan ifadelerle bugüne kadar geldi. Yapmadığı şeyler üzerinden. Yani geriye doğru baktığımızda hangi verdiği sözü yaptı ki? Hiçbirini yapmadı. Dolayısıyla bu konu üzerinde bir mağduriyet oluşturmaya çalışıyor. Ama biz olmaz diyoruz. O diyoruz ki e, yapılan, yaptığımız şeyi net olarak açıklıyoruz ve e, bunu ifade ediyoruz. Aynı zamanda şöyle, e, şimdi yardımları kesmeyi kes, kesti şu anda. Yatırımlar durdurdu. Ancak suyun fiyatını yarıya indirmedi. Kasım ayı geldi, üstelik fiyatını artırdı. Yani ortalaması on sekiz liraydı. Belki şu anda ortalaması on dokuz lira oldu, yirmi lira oldu. Hani suyun fiyatını indirse de uygulamada bir şeyle karşılaşsa, arkasından bu zorluğunu anlatsa böyle bir şey de söz konusu değil. Yani algıyı görüyor musunuz? Ne kadar ilginç. Ortada daha suyun fiyatı indirilmesi söz konusu değil ama bunu duyar duymaz yaptığı şey ortada. Üstelik seçimde iki üç kuruşa su verecekti. İşte zaten algı belediyecinin sonu bu. Bazen diyorlar ASKİ çöktü, ASKİ göçtü, böyle şeyler kullanıyor. Aslında Ankara'da Mansur Yavaş'ın imajı çöktü. Bunun sonucunda panik haldeler ve yardımlar konusunda halkı tehdit ettiler.
Tabii biz halkın bu şekilde tehdit edilmesine asla gönlümüz razı olmaz. İlçe belediyeleri olarak çalışmalara başladık, yardımlara başladık. Ee, ihtiyaç sahibinin her zaman yanında olduk. Bundan sonra olmaya devam edeceğiz. Onlar da kendi yalanlarıyla, algı belediyecileri, belediyeciliğiyle belki de işte Ankara'nın bugüne kadar gelmiş geçmiş en kötü belediye başkanı sıfatıyla tarihte yerini alacak gözüküyor.
Peki biliyorsunuz zaten yönetime gelmeden önce de Allah'ın suyu diyerek bir açıklaması vardı. Yani indirim aslında zammı bırakın indirim yapması gerekirken bu şekilde bir şey yaptı. Siz de bunu tasvip etmiyorsunuz. Peki şunu sormak istiyorum. Sizin daha önce bir röportajınız vardı. Vaatlerinin yüzde birini bile gerçekleştiremedi diye. Bunu birazcık açabilir misiniz?
Tam da böyle aslında ki büyük vaatlerini konuşacak olursak vaatlerini hiç yerine getirmedi diyebiliriz. Özellikle mesela ulaşım önemlidir şehirlerde. Bugün de yirmi birinci yüzyıl belediyeciliğini konuştuk. Türkiye yüzyılını konuştuk. Gerçekten güzel bir programdı. Ulaşım çok önemlidir. Şimdi şöyle elli sekiz kilometre metro vaadinde olan bir belediye başkanı var. Peki dördüncü yıla girdik. Üç buçuk yıl bitti. Dördüncü yılı tamamlayacağız. Bir kilometre bile yapamadı. Yani şöyle diyordu ki elli sekiz kilometre belediyeyi dokuz ayda projelerini yapacağım diyordu. Geri kalan dört yılda da tamamlayacağım diyordu. dört yıl geçti. Bir tanesinin projesini ancak yapabildi. Dolayısıyla yüzde bir dediğim böyle çok önemli konular değil yani. Hemen hemen e, yani verdiği sözlerin hiçbirini tutamayan bir belediye başkanı var. Ama işte algılar, sanal belediyecilik ve yönetme şekli belki bu hale getirdi. Ama halkımız gerçekleri görüyor. Şimdi biz Ankara'nın değişik yerlerinde işte duyuyoruz, geliyoruz, geziyoruz aynı zamanda. Yani algının da çarptığı bir duvar var. O duvara çarptı ve artık o algı ortadan kalktı. Yani belki de ilk başta insanlarımızın verdiği kredi, insanlarımızın verdiği umut belki artık bundan sonra kalmadı. Yani tabii insanlarımız daha güzel bir hayat istiyor, hakkıdır da. Ama yalanlar üzerine kurulmuş bir hayat işte böyle sonuçlara ulaşıyor. Biz burada ifade ettik. Aynı zamanda bizim Türkiye çapında on dokuz, on bir tane Büyükşehir Belediyesi'nde, C H P'nin yönettiği Büyükşehir Belediyesi'nin grup başkan vekiliyle toplantılarımız oluyor. Sadece Ankara değil, İzmir'i gördük, Tekirdağ gördük, Adana'yı gördük. Ee, önümüzdeki ay Ankara'da Büyükşehir Belediye Meclis, e, Grup Başkan Vekillerini toplayacağız. Yani belediyelerde yaptıkları hiçbir şey yok. Sadece Ankara için söylemiyorum yani. Hani bizim bir hikayemiz var, bir destansı hikayemiz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın doksan dörtte Büyükşehir'de görev alması başlayan bir hikayemiz var bizim. Yani kitap değil, destanlar şeklinde, külliyat, kül-, külliyatlar şeklinde, ansiklopedi şeklinde yaptığımız işler var. Ve buradan hareketle iki bin iki yılında yirmi yıl oldu. Yerel yönetimlerden sonra merkez hükümete gelince, hükümete gelince bunlar birleştirerek adeta belediyecilikle çığır açtık. Ama bunların bir hikayesi yok. Yalandan hikayeleri var, algıları var. Onun da sonu geliyor zaten inşallah.
Başkanım hoş geldiniz öncelikle yerel yönetimler zirvemize çok teşekkür ederiz. E, yerel yönetimler deyince İ B B'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı birçok hatayı e, gözlerimize görüyoruz. Çünkü hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz. Bunların en başında da İstanbullu'nun en büyük sorunu ulaşım geliyor.
Ulaşımda yaşanan aksaklıklar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir e, problemle karşı karşıyayız? Bize bunlarla alakalı bir değerlendirme yapar mısınız?
Şimdi İstanbul açısından baktığınızda iki tane temel problem var. Bir tanesi ulaşım, bir tanesi deprem. Şimdi ulaşımla ilgili şey çok canlı bir şehir İstanbul. Canlı bir şehir olduğu için ve hareketli bir şehir. Siz ulaşımla ilgili her gün yeni bir perspektif getirmeniz. Mesela İstanbul'un ulaşım master planı var. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım master planına baktığını hiç zannetmiyorum. Şimdi İstanbul'a bir günde bin iki yüz kırk sekiz tane araç trafiğe giriyor. Yılda yaklaşık dört yüz bin araç trafiğe giriyor. Şimdi dört yüz bin aracın yılda trafiğe girdiği, her gün bin iki yüz kırk sekiz aracın trafiğe girdiği İstanbul'da siz eğer yeni bir şey ortaya koymazsanız, her gün taşı taşın üstüne koymazsanız, yeni yol aksları, yeni şeyler yapmazsanız, e, doğal olarak, eşyanın tabiatına uygun olarak ne olacak? Bir izdiham söz konusu olacak. Bakın İstanbul iki bin on yedi yılında, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında dünyada trafik yoğunluğunda altıncı sıra, yedinci sıradaydı. Şimdi İstanbul şu anda iki bin yirmi iki yılında İstanbul yoğunlukta dünyada birinci sıraya çıktı. Birinci sıraya çıktı. kırk dört dakika bekleme süresi altmış üç dakikaya çıktı trafikte bekleme süresi. Yani her gün ileriye gitmesi gereken İstanbul, her gün bir adım daha ileri gitmesi İstanbul, her gün geriye giderek yoluna devam ediyor. Niçin devam ediyor? Çünkü bu kenti yönetenlerin bu kentin geleceğine dair bir tahayyülleri yoktur. Bu kentin sorunları çözmek gibi bir dertleri de yoktur. Bu bir siyasal zihniyet meselesidir. Siyasal zihniyet ortasınız. Mesela bugün Adalet şey Ulaştırma Bakanımızın sunumlarını dinlediniz değil mi? yirmi yılda Türkiye ne kadar büyük değişimler geçirmiş. Şimdi siz dört yıla yaklaştı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir tane kendi döneminde başlamış bir tane projeyi açtığını gördünüz mü? Hayır. Niye? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hizmet etmek için değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin misyonu bu topraklara hizmet etmek için değil, bu toprakların misyonu değiştirmek için vardır. Bundan dolayı İstanbul daha bugün iyi günlerini yaşıyor. Göreceksiniz ulaşımda vesaire konularda çok daha büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız.
Başkanım, hazır söylediğiniz e, kendi projelerini açmamalarıyla alakalı konuya da de, değinmek istiyorum. E, biliyorsunuz en son Tuzla İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisinde de aynı şey yaşandı. E, kendi projeleri olmadığı halde yüz elli günde yüz elli proje kapsamına almaları hakkında siz ne
Şimdi o proje biliyorsunuz bir algı yönetimiydi. Biz e, AK Parti İl Başkanlığımızda bin kayıp günde bir çalışma yapınca ona e, misilleme olarak yüz elli günde yüz elli projede ama yüz elli günde yüz elli projenin fos olduğu ortaya çıktı. İşte e, fabrika açtık dediler, ekmek üretmiyor. Katı atık tesisleri açtık, atık tesisleri çalışmıyor. E, ya da bizim dönemde başlamış işte son artık anahtarını takma dönemlerine gelmiş eserlere açıyorlar. İşte Tuzla arıtma bunlardan bir tanesiydi. Şimdi şöyle bir şey var. Zaten şöyle bir sıraladığınızda bizim yaptıklarımızı geri çekerseniz ortaya bir şey kalmıyor. E, mesela e, şimdi kendimi, kendime bir çalışma yapıyorum. AK Parti döneminde yapılan projeleri alt alta sıraladım. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi bizim dönemde başlayan projeler bin küsür tane. Bir de C H P'nin dört yılda başladıklarını dört tane, beşincisini bulamadım daha.
Anlıyorum. Peki Hadımköy e, Halk Ekmek hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela Hadımköy Halk Ekmeği de e, Kılıçdaroğlu ile birlikte açtı aslında. Yani bir
İşte algı dedim ya. Şimdi her şey şöyle. E, her şey algı, manipülasyon, göz boyamak üzerine. E, o günlerde biliyorsunuz ismi biraz unutulmuştu. E, böyle gündeme gelmek için kendisini tekrar İstanbul'a döndü. Sayın Kılıçdaroğlu çıktı, bir ferman buyurdu biliyorsun. Yolumdan çekilin dedi. E, yolundan çekildiler. İstanbul'a döneyim dedi. İstanbul'a dönmek için bir şey yapacaktı. Ekmek üretmeyi fabrikaya açtı.